Şimdi Ebru bize geldi. Biz Ebru'yla kimya projesi yapıyoruz. Daha doğrusu hepsini cevap anahtarından geçiyoruz. Şimdi ben şu soruyu çözüyordum, <laughs> tamam mı?
Çok işlem vardı.
<laughs> Çok işlem vardı. Ben dedim ki Ebru ben bu soruyu geçirmeyeceğim. Çünkü çok işlem var. Yapamamış olayım bunu dedim. Sonra Ebru dedi ki bir şeyler yaz, üstünü karala, hani yapamamış gibi gözük. Ben de yazdım işte, karaladım. Sonra şunların üstünü çizdim. <laughs> Dedim ki yapmaya çalışmışım. <laughs> Yapamamışım, sinirlenmişim.
Sinirlenmiştim.
Kalemi şöyle şaksıya geçirdim, tamam mı? Şu şekilde batmasını bekliyorum. Yani bakın bu bildiğiniz uç. Bakın sileceğim, siliniyor işte her ne boksa. Şuraya tak diye bir geçirdim. Abi bakın bu taraftan çıktı uç. Ay durun nerede? Ay geri çıkmış. Neyse şurasından uç tekrar çıktı buradan. Ben böyle bir bastırdım kalemi. Buradan çıktı öyle.
<laughs> Ceylin patladı, sınav grubu patladı.
<laughs> Hocam sınıf grubu patladı. O olayın esprisini de ekrana koyacağım bu arada. İnsanlar merak edecek bu olay ne diye. Neyse bakın böyle çok güzel geçirdim. Şu işlemden daha çok işlem vardı. Ben de geçirmeyeceğim. Ben şu an 3 tanesini geçirdim. Burada duruyor. Daha önceden 2 tanesini geçirmiştim. Bir şu kadar daha geçirmem lazım işte. Yani çok yok, abartmayın tüm kitap. Sonra benim bu kitap... Arkadaşlar bakın bu kitapta şuraya kadar falan çözülecek. Tamam mı? Şu kadar Ebru. Bu kadar sayfanın içinde bir sayfa çözmedim. <laughs> Hepsini geçirdim. Bakın sadece bir sayfasını bile çözemedim. Hepsi geçirme ve şey hani... Bu kitap Ebru o kadar farklı kişiler gördü ki. Bak bunun bir 5-10 sayfasını Hatice geçirdi. Bir kısmını Sultan geçirdi. Bir kısmını Nazife ile geçirmiştik sanırım.
Ben hiç geçirmedim ama çözdüğüm oldu.
Evet Ebru hiç geçirmedi ama çözdü. Sonra ben bir kısmını salladım. Biz bu kitabı şey falan çözdük. Baranlara şöyle yaslıyorduk. Diğerini buna geçiriyorduk falan hani. Sonra Sultan kendisi yaptığı kitaptan bana attı ve bakın hiç geçirilmiş gibi durmuyor. Muntazam geçirdim çünkü. <laughs> Yani bu kitapta herkesin emeği var. Ben bu kitabı saklayacağım. <laughs> Tüm sınıf geçirdiğimiz proje kitabı diye. Bu arada kitap da Derin'in. <laughs> Kitap bana bile ait değil. <laughs> O derli. Ama bakın içinde Ceylin yazıyor. Yani kitap bile bana ait değil.
Ben
Çünkü Ebru bu neden dolayı biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar biz Ebru'larla şöyle bir şey yapacaktık.
biliyorum.
Şimdi Derin kimya projesi almıştı. Ben matematik projesi almıştım. Ebru kimya almıştı. Sultan matematik almıştı. Kimya hocası 2 tane test kitabı bitireceksiniz dedi. Matematik hocası da 2 tane bitireceksiniz dedi.
Ve biz düşünüyoruz iki taneyi nasıl bitireceğiz? Sonra kızlarla şöyle bir anlaşma yaptık. Ebru kimya kitabının birini Sultan'a verecekti. Sultan da matematiğin birini Ebru'ya. Derin matematiğin, ben birine matematiğinin Derin'e <laughs> verecektim. Derin de bir kimyayı bana. Yani hepimiz bir kimya bir matematik çözmüş olacaktık böylelikle. Herkes birbirinin projesini çözecekti. Sonra kimya hocası dedi ki arkadaşlar benden artık bir kitap çözüyorsunuz. Sonra tabi Derin'in kitabını ben çözemiyorum ama kız benim kitabımı çözecek. O yüzden Derin kitabı bana verdi. Ben onu götürüyorum.
Biz Sultan'ın yurtta falan arada çözüyorduk Emine'yle ikimiz.
Helal kız size. İşte arkadaşlar böyle bir şey yani. Düzenek.
Ama bu arada iki şey kitabı düşürmesi de iyi oldu.
Evet.
Ayrıca bunlar da kimya projesi aldı.
Kim?
<laughs> Bir kitaba düşünce.
Ha evet. Normalde Sultan'la Derin'in mesela kimya projesi yok. Hayır pardon. Sultan'la benim kimya projemiz yoktu normalde. Ben dedim ki madem her türlü o kitabı aldım çözeceğim. Bari bir kitaba düşmüşken ben de kimya projesi yazdırayım. Ek puan olsun. İşte şu an hepsini çöp anahtarından geçiriyorum. Ebru kaç gün var? Bir haftamız var tüm konuları geçirmek için. Benim harbi harbi tüm konuları geçirmek için bir haftam var.
Sakin kal. Sakin kal, halledeceğiz.
Ebru'nun çok az var. Ebru çözmüş hepsini. Benim arkadaşlar sadece bir föy çözülüktü ve 23 föy var.
Oğlum ben sadece şu kadarını geçirdim şu an.
Ve bir haftam var.
Geri kalanı çözdüm ben.
Evet ben çözmedim. Ben sadece şunu çözdüm arkadaşlar.
Ve
Aha bu.
ilk kimya kaçıncı sınav?
Bu arkadaşı çözdüm sadece. Çünkü çok heyecanlıydım çünkü. Ve bakın onun da yarısını çözmemişim zaten. <laughs>
<laughs>
Şunu çözdüm ama.
Kimya kaçıncı sınav? Başlarda mı sonlarda mı?
Sonlarda. Son sınav hatta sanırım.
He, başlarda işte geri asit bası ben kendim çözerim diyordum. Onu da canım isterse çözerim, canım istemezse geçerim.
Bilmiyorum. Neyse böyle tüm kitabı geçireceğim. Hadi bay. Şimdi az önce annem kapıyı çaldı. <laughs> Bize meyve getirmiş.
Şöyleyim bak. Tık tık sesini duydum.
<laughs> Evde tık tık sesini duydum. Onu resmen gözüne soktu. Ben de o sırada buradaki eksiklerimi sayıyordum Allah'tan. Çünkü daha 5 dakika önce şu yatakta yatıyordum. İlk o sırada gelmedi.
Elime çıkmış anlamadım.
Ebru şurayı anlamamış arkadaşlar. <laughs> Niye? Çok işlem vardı. Ebru sigma, sigma boy, sigma boy. Bir sigma, sigma boy yapar mısın bize?
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
<laughs> Biz biraz zıkkımlanalım. Dur şu an rezillik zamanı, koş bir tanem. <laughs> Evet arkadaşlar, Ebru sefil sefil dolaşıyor. Niye sırt çantası var? Atapark her gittiğimizde Sultan'la ikisi bana sefilsin diyorlardı. Çantalarını yurda bıraktıkları için Ebru sefilsin.
Sensin sefil.
Ama bu 59 şey.
Bence oldu.
Haydi Yiğit! Bastır Fatih!
Evet, şu an TÜBİTAK 4006 projesindeyiz.
Sultan konuşmadan geçti.
Hocam nasıldı bizim sunumumuz?
Hocam beni konuşturmadı.
Güzel miydi hocam? Sunumumuz güzel miydi?
Çek hadi fotoğraf çektin mi?
Hocam videonun içinden nefes alırım ben. Hocam biraz bekleseler gidecek zaten, dayanamıyor. Çok açım diyor ya. Açlığına dayanamıyor.
Yaşıyor.
Şimdi herkes burada proje sunumu yapıyor. TÜBİTAK 4006. Derin. Derin biraz sıkınıyorsun galiba, açsın kanka.
Açım kanka.
Herkes de proje sunumu yapıyor işte. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok. Can üzü.
Bir tanem gönül, sana köle kul. Bir tanem beni sor beni bul. Bir tanem gönül, sana köle kul. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şimdi yar nerede hani yar nerede diye düşer oldum nereden. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Tek sana nazımdan sonra durmaz, hiç duymaz. Bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsam kışa bakmaz. Ben her mevsim yazım senden sonra kaçmaz. Tadım asla, tek sana nazım. Oh, tek sana. Başka oldum senle bir başka ben. Kim verdi aşkla vurulur her caibe ben. Dünyada var mıdır hiç yanmadan sönen, yanmadan sönen. Bundan sonra durmaz, hiç uymaz bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsam kışa bakmaz. Ben her mevsim yazım senden sonra kaçmaz. Tadım asla, bir tek sana nazım. Oh, bir tek sana nazım. Bundan sonra
De var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedim. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu ölebilirsin. Baba benim böyle bilirsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey ölebilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai 58 tek manzara. Aston felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz Yazlara.
Sen onları söyle. Lambayı ben sattım.
Gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Kulüpte hep şov yaptım muetleri, onlar hep patlattım full manita. Full manita.
Önce bak,
Orada kızlar neredeler, hepsi burada. Level C5 bak gözler onda.
Ama
Sağlam çek araba Honda. www.bomba. Yakalarım güzelim, benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. WW Level C5 baba. Hiç bana rakip yok.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim.
Köşelere doğru şut deneyin. Tamam mı? Şuralardan biraz şut deneyin. İlk çalımdan sonra buralardan, bu bölgeden.
Arkadaşlar kızlarla oyun oynuyoruz. Hepimiz içecek aldık. Yakışıklı gördükçe içiyoruz. <laughs> İçeceklerinizi gösterin. Ben kola. Ebru Fuisti, Sultan Fuisti. Yok. Evet arkadaşlar, şimdi Sultan bize geldi. İlk defa bize geliyor. Tüm yol benimle konuştu. <laughs> Kaybolmasın diye.
Yarım saatte geldim, gayet iyi ve hızlı yürüdüm.
Evet, bu arada hızlı yürüdüm. Normalde 45 dakika falan. 2,5-3 kilometre falan arası. Ve ben ona böyle kahvaltı hazırladım. Yemin ederim her şeyi kendim hazırladım. Annemler evde bile yok. Yani bu nedir? İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Mükemmel bir insansın Cey.
Tabii ki her zaman. <laughs> Sultan. Tuvaletteyim ve beni böyle bekliyor.
Kapı deliğinden izlemek için.
Allah'tan altta şöyle bir şey var. Hadi kalk, bir şeyler yiyeceğiz tekrardan. Sultan tuvalete girsin o sırada. 5 saattir matematik çözüyoruz. Çözdüğümüz şeyleri göstereceğim size. Bunları çözdük. Yamuk çözdük full. Çünkü sınav haftası. Bu kadar çok da çözmemişiz. Ama inanın bunları çözmek bile zulüm gibiydi. Öyle. Şimdi bir şeyler tıkınacağız yine. Asansörün bakımını kim yapıyor?
Umak. O ne?
Yani biz şimdi bu asansörün düşmeyeceğini mi ummak?
Ay of, rezildi ya. Ama boğulacaktım, çok kötü.
<laughs> Sakin kal.
Nefret ediyorum asansörden.
Outfit çek, sen de gelsene. Tamam, ben seçtim. Aç.
Ben de biliyor musun? Ama yiyemiyorum. Arkadaşlar <laughs> Sultan çok yurda giriş saati geldi. Hatta geçti.
Geçti.
<laughs> Ama daha 20 dakikalık yolu var.
Ay
Siktimin yolu yürü yürü bitmiyor.
ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım.
Ay çok kötüyüm. Evet, kamerayı bile çekemem, kapat. Arkadaşlar <laughs> Zeynep Dubai çikolatalı Türk kahvesi yaptı.
Evet. Bunun da şeyi bana verirsin.
Patenti.
Evet, patenti bana verirsin.
Biz böyle overthink ortamındayız. Şu şeyi görmeyin. Her yerden çıkıyor. Lanet olası.
Bütün kadrajlara giriyor.
Evet.
İstisnasız.
Bu arada bu YouTube videosu için. <laughs> Bu arada benim sesim çok kötü çünkü bizim okulda şenlik vardı. Su savaşı yaptık ve ben hayvan gibi hastayım. Özür dilerim. Dediğimiz için saçı o kadar uzamış ki bakar mısınız? Çok güzel olmuş.
Bakın tabii uçları biraz yanık ama.
Çok yakışmış. Çok güzel olmuş kanka.
Aa, teşekkür ederim. Öptüm. Bak o kadar yanık ki topladığım için bu hale geldiler. Sadece topuz yaptım. Sadece 5 saat topuzluk.
Olsun kanka, yapacak bir şey yok.
Yanık ya.
Artık bir şey yapma saçına. Bir şey olmasın. Hadi göster Ebru.
Hocam kızın şeyi bana geldi. Bildirim.
Hocam.
Ebru Ekrem.
Kızım manyak mısın? Niye böyle oluyor bu? He?
Hocam ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ne oldu?
Hocam çünkü Ebru kızınızın edeşisinizi çaldı.
Benim telefonuma mı ulaştınız?
Arkadaşlar şimdi Ebru'yla okuldan kaçtık. Müdür haberi var ya, çıktık hocanın dersinden. Koştur koştur yurda gittik. Ben dişimi falan fırçaladım çünkü dişçiye gidecektim. Ebru da evcizine gidiyor. Her neyse.
Ben izin bile almadım.
Sonra Ebru izin bile almadı. Tuvalete diye çıktı ve kaçtık. Yurttan Ebru'nun valizini aldık. Ben dişimi fırçaladım falan. Sonra markete girelim. Vaktimiz var dedik. Meğersem çok vaktimiz yokmuş. Sıradaki abladan rica ettik. Lütfen biz geçebilir miyiz? İşte otobüse yetişeceğiz falan dedik. Tamam dedi, geçirdim.
Bir baktık Sultan kartını Ebru'da unutmuş. Kasiyer ablaya rica ettik. Sultan'ın kartını ona bıraktık. Sultan'a mesajı attık. Oradan alacak. Sonra tam ışıklara doğru yürüyoruz. Ama bir elimizde valiz ve valiz bayağı büyük boy ve çok ağır. Bir elimizde dondurma. <laughs> Çıkmaya çalışıyoruz yokuşu. Tam ışıklara geldik. Hava da bugün çok yağmurluydu. Şaks diye araba yanımızdan geçti. <laughs> Ebru sırılsıklam oldu bildiğiniz. Yüzü falan banyo etti. <laughs> Ebru içinden sövüyor. Ben gülüyorum. Sonra bir şekilde karşıya geçtik. Şu an durakta bekliyoruz. İnşallah kazasız belasız gitmeyi başaracağız. Öyle öpüldünüz, bye. Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Şimdi Mehmet Karagöz'ün, yani bizim coğrafya öğretmenimizin doğum günüydü ilk gün önce. O yüzden Cüneyt hocamızdan <laughs> kredi kartıyla ona pasta almaya gidiyoruz.
Emir.
Pasta alacağız. Bize içecek falan alacağız. Ve dersten kaçarak yapıyoruz bunu.
Evet.
Ya insanlar işte okuldan kaçıp yok yazılıyor. Biz okuldan kaçıyoruz ama yok yazılmadan.
Fuck you bitch.
Fuck you bitch. Yani ilk şöyle yapıp sonra şöyle yapmam. Hatice bir el hareketi gelir mi? Neyse gidiyoruz şimdi. Böyle utanıyorum yolun ortasında konuşurken. Ve yolumuz uzun. Bye yapın. Şu çukura düşeceğim.
Bye. Cidden bu arada bekle aynen.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi biz pastamızı aldık. İçecekleri aldık. Hatice taşıyor. Hatice neredesin? <laughs> Hatice sefaletini göster. 2,5 litrelik kola taşıyor. 2 tane 5 litre.
Hatta 5 litre.
Kol kası yaptın. Yap bakalım.
Ben de böyle geziyorum. Oh.
Bu da yanımızda yancı. Bu arada iyi ki demişim ki hocam lütfen biz gidelim. Kızlar daha iyi halleder.
Evet bu arada eğlendik.
Evet. Derse de giremedik.
Dedikodu.
Şıkıdım şıkıdım. İyi ki kaçmamışım. Ben okuldan kaçacaktım. İyi ki kaçmamışım. Şimdi markete gidiyoruz diyorum. Okula gidiyoruz. Bye. Evet arkadaşlar şimdi Sultan'la felsefe çalışıyoruz. Yangın merdiveninde. Burada sandalye var. Normalde hocaların sigara içme alanı burası ama biz şöyle çalışıyoruz. Yangın merdiveni olduğunu nasıl gösterebilirim? Böyle. Ders çalışıyoruz. Manzaramız. Migros. Hadi çalışacağız. Hazır mısın? Bu arada kaç bekliyorsun sınavda?
90. Hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmesen hemen 90 bekliyor. Yorumlayınca veriyor zaten.
İşte o yüzden hiçbir şey bilmiyorum ama 90 bekliyorum zaten.
Ben de. Ama çalışacağım, 100 alacağım. 100 almama şansım yok. Önceki sınavım 100. Yani o yüzden felsefe ortalamam 100. 99 bile alsam ortalamamı düşürüyor.
Neyse bye. Biz çalışalım. Bak şimdi. <laughs> Tipim çok kötü ama. D harfiyle başlayan kız, U harfiyle başlayan eski sevgilisi var ya. Onun best friend'i var. D baş harfiyle başlıyor.
Evet.
Hayır, E baş harfiyle başlıyor.
Evet. Ben kim dedim ya?
<laughs> Onunla C'yi aldatmış gibi bir şey. Yani E D ile C'yi aldatmış.
Çok iğrenç.
Ve U'nun eski sevgilisiydi ve E ile U yakın arkadaştı yani buna rağmen.
Çıldıracağım. Çok iğrenç gerçekten. Çok rezil.
Evet. İğrenç. Rezilsiniz.
Çıldırdım yani gerçekten.
Şok oldum. Bugün öğrendim ve bayağı şok oldum.
Ben de bugün öğrendim ve bayağı şoktayım şu an.
Ve yani C ile D arkadaştı.
Evet.
Ama sonuçta o eski arkadaşın olsa yapmazsın yani. Sen mesela biz bir gün küssek bana böyle bir şey yapar mısın?
Hayır, yapmam tabii ki yani. Çok saçma.
İşte ben de yapmam. Çok iğrençsiniz.
Çok çok çok.
Kelle mi var gerçekten?
Ben sana kafaya benzeyen bir şey diyorum burada.
Ay kelleyse indirmeyin. Ay.
Atınca yalnız üstüne.
Hayır.
Ne, bana inanmıyor musun?
Atıyor.
Bir şeyler yapmasını
Atıyor.
Dur bir durun. Boynuzu var mı?
Ha.
Boynuzuna şöyle vur bir.
Boynuzu yok. Boynuzu yok.
Bu ne mi?
Şey yap. Ete dokun böyle ama böyle vurar gibi.
Nasıl olacak böyle?
Vuruyor gibi dokunacaksın ete.
Kellenin eti mi olur?
Ya kafasını o zaman.
Tamam.
Bir daha. Ay çok da ses çıkarıyor. Neyse şey yap. Dur bekle.
<laughs>
Şey yapsın. Ne yapsın ya? Geri bırak. Al geri bırak. Neyin üstündeyse.
Kan olur ama.
Kan ya.
Başka bir şey yok mu altında?
Yok. Direkt kelle.
Direkt kelle.
O zaman <laughs> Kanı şıp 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 yap.
İndir atsana şunun üstüne. He?
Kanı şıp şıp şıp.
Kanı şıp şıp her yer kan edem. Ondan sonra annenin ağzımıza sıçtın de.
Ya bu bir kelle değil, orada hiçbir şey yok.
He?
Yok orada hiçbir şey.
Emin misin? Atıyor. Atıyor.
3, 2, 1.
Atıyor musun
Dedim.
Demek ki böyle aşk dedikleri şey ne acılar çektim hey gidi hey, şimdi bana mutluluk yakışır.